Arkadaşlar merhaba. 28 Mart 2023 MIA Teknoloji'nin KAP'ta paylaşılmış bir özel durum açıklaması var. Bunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Özet bilgi: Kütahya Belediyesi Tripi iş ortaklığı hakkında haberde şöyle. Bağlı ortaklığımız Tripi Mobility Teknoloji AŞ ile Kütahya Belediyesi arasında elektrikli bisiklet paylaşım sisteminin kurulması ve işletilmesi için 10 yıllık protokol imzalanmıştır. Paylaşımlı elektrikli araç projelerimiz ile karbon ayak izini azaltmak, çevreci, ekonomik, sürdürülebilir ve daha yeşil dünya ekosistemine katkıda bulunması hedeflenmektedir. Akıllı şehir modeli kapsamında sürdürülebilir ulaşıma katkı sağlamak amacıyla il ve ilçe belediyelerimizle görüşmelerimiz devam etmektedir diye MIA Teknoloji ile ilgili böyle bir haber KAP'ta paylaşılmış. Aksa Akrilik ile ilgili de bir haber var. Bunu da sizlere aktaracağım arkadaşlar. Burada Aksa Akrilik haberinde özet bilgi teknik iplik tesisi teşvik belgesi diye belirtilmiş. Haberde şöyle: 28 Nisan 2022 tarihinde yaptığımız açıklama ile duyurduğumuz teknik iplik yatırımının bir kısmını barındıracak şekilde alınan yeni yatırım statüsündeki yatırım teşvik belgesi resmi gazetede yayınlanmıştır. Söz konusu belge kapsamında 311 milyon TL yatırım tutarı için vergi indirimi %60, yatırıma katkı oranında %25, gümrük vergisi muafiyeti, KDV istisnası ve sigorta primi işveren hissesi desteği belirlenmiştir. Kamuoyuna bildirilir diye bir haber arkadaşlar. Aksa Akrilik ile ilgili olumlu güzel bir haber. Aksa ile ilgili bir diğer haber, yani ikinci haber, yatırımların devreye alınması ile ilgili. Burada da haber şöyle. Akrilik elyafa yeni kullanım alanları bulma çalışmaları kapsamında ilk fazı 2021 yıl sonunda devreye alınan Airjet iplik eğirme teknolojisiyle kısa elyaftan iplik üretim tesisinin ikinci faz yatırım çalışmaları tamamlanmıştır. Devreye alma çalışmaları kademeli olarak devam etmektedir. Akrilik elyaf üretim kapasitesini artırmaya yönelik olarak iki yeni üretim hattının yatırım ve devreye alma çalışmaları ise tamamlanmıştır. Üretimi planlanan ürün gamına göre düzenlenen yeni kapasite raporlarına göre şirketimizin güncel kurulu kapasitesi akrilik elyaf için yılda 355 bin ton, Aksafil tesisi için de yılda 6.6 bin ton olarak belirlenmiş arkadaşlar. Kamuoyuna duyurulur diye Aksa Akrilik ile ilgili ikinci bir haber KAP'ta paylaşılmış. Bu Aksa'yı ben katı tarafındaki üyelerle yani 5'te 1 fiyatındaydı arkadaşlar. Şu anki fiyatın 5'te 1 fiyatında paylaşmıştım. Bu da bir yıl içerisinde yatırımcısına bayağı bir kazandırdı. Ben paylaştığımda hisseyi alanlar, elinde bulunduranlar 5 kata yakın bu hissede kazanmışlardır arkadaşlar. Güzel firma, güzel büyüyor. Yani uygun fiyatlarda alım yapılırsa yatırımcısına uzun vadede güzel kazandırdığı kanaatindeyim. Uygun fiyatlarda olduğunu düşündüğümde de katı tarafındaki arkadaşlarla hisseleri paylaşıyorum. Sadece sabırlı olmak lazım arkadaşlar. Şu anda endeks yani hem yurt dışı kaynaklı hem ülkemizde seçim belirsizliğinden kaynaklı endekste satış baskısı dönem dönem oluyor. Sadece sabırlı olmak lazım. Sabırla beklemek lazım arkadaşlar. Özellikle firmalar büyüyorlarsa, büyümeyen, kar etmeyen firma için bir şey demiyorum ama firma güzel şekilde büyüyorsa, kar ediyorsa, uygun fiyatlardaysa alım yapılıp beklenirse sadece bu firma için değil, borsada güzel kazanımlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Tabi bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri, şahsi fikirlerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kanala destek olmak için de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum tekrardan. Kalın sağlıcakla.